Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizinle beraber H T M L serimizin ilk videosundayız. Abi bu seride ne yapacağız? Ben size kısa ve öz bir şekilde H T M L'i anlatacağım. Az arkadaşlar. Kısa ve öz bir şekilde H T M L'i anlatacağım. Yani iskeletini yapısal olarak anlatacağım. Anlayacaksınız abi. Öğrendikten sonra da bir web sitesi oluşturmayı çok basitçe anlıyor, biliyor, yapıyor olacaksınız. Hem örnek yapacağız, sorularımızı vereceğiz. Size soru soracağım, cevaplayacaksınız cevapları önceki videoda falan vereceğim. Efsane bir seri olacak. Kısa ve öz kankim. Ay anladın sen hareketten. Bitecek. Sadece H T M L serisiyle bırakmayacağız ama yani önce H T M L'i tanıtacağım. Ondan sonra C S S'e geçeriz. C biliyorsunuz ki bak H T M L'de iskeletini oluşturacağız. Fotoğraftır, linktir, bilmem yükleme yüklü şeylerini yapacağız. İskelet ve fotoğraftır falan yükleyeceğimiz şeyleri siteye yükleyeceğiz. C S S de biraz daha renklendireceğiz, tabakasallaştıracağız. Dökeceğiz betonu. Bir renk falan olacak. JavaScript'leri de efektleyeceğiz böyle. Yani on numara beş yıldız bir şeyler çıkaracağız baba. Yakında kalın, takipte kalmaya devam edin siz, anladınız. Böyle gelin şimdi masa üstündesiniz zaten, size şöyle göstereyim. Visual Studio Code kullanıyorum ide olarak. En güzeli, en iyisi bu zaten. Benim tercihim de bu. Direkt sen yazmadan dolduruyor. Şimdi dosyaya geldim. Dosya, yeni metin dosyası. Şimdi diyorsun bu boş. Kafamız karışmasın. C T R L S yaptım. Untitled bir T X T. Şu an normal T X T dosyası. Ben bunu geldim buraya. H'ye bastım. Bak H'ler üste doğru çıkacak şurada bir yerde. H T M L gördün mü baba? Neresi? Masaüstü dedim. Kaydet dedim. Düştü mü? Düştü klasörüm. Şimdi size en basitinden anlatayım arkadaşlarım. Yapı taşlarını vereceğim şu an. Şöyle parantezimi açtım. Bak az önce çıktı zaten, gördün mü? Bak bir daha yapayım. Açtım. Doctype H T M L. Bir daha parantez açtım. Slash'ımı koydum. H T M L koydum. Bu kadar baba. Bu. Tüm kodlar bu iki satırın arasında olacak kankilerim. Bundan sonra başlıkları yazdığımız yeri var. Head. Bu tagımız var. Normal parantez. Slash'ı koydum bak. Baba. Bu kadar. C T R L Z yanlış oldu. Baba karıştı her şey ya. Enter. Bu burada. Ötekini onun arasına yazmayacağız. Body. Slash body tamamladı babiş. Böyle. Tüm kodlar bunların arasında. Şimdi direkt geçmeden size şöyle bir anlatayım. Bakın. Yan yana koydum. Doctype H T M L. Ben bu doctype verdiğimde ve Google'a diyorum ki, Edge'ye diyorum ki bu bir web sayfası oluşturuyorum. H T M L koduyla yazılmış bir sayfa. Ona göre yap, aç. Tüm kodları bu H T M L'in içine yazıyorum. Gördünüz zaten. Tüm kodlar H T M L şurada onun ikisinin arasına girmiş. Head başlıkları vereceğiz. Bunu göreceksiniz. Title başlığımızı yazdığımız yer. H birde yazacak. Büyük yazı, kalın yazı yazacak. Göreceksiniz zaten.
Şimdi title'ı head'ın içine vereceğiz. Şöyle slash title title, sonra parantezi koydum, slash title çıktı. Benim sitem. Buraya geldim. Bir tane tab koydum. Aldım. Body değil. H bir parantezi koydum, slash koydum. H bir kapattı. Merhabalar. C T R L S yaptım, kaydettim. İster F beşe basarım, ister buna. Bak buradan da açar baba. Bak. Kodu getireyim. Şunu da küçülteyim bir saniye. Görüyorsunuz mu? Benim sistem title buraya yazıyor. Merhabalar H bir. Buraya. Ben buraya gelir. Şöyle parantez değil. H iki. Şimdi işte H iki yapar. Selamun aleyküm. Videoyu izliyorsun, beğenip paylaşıp bir de abone olursan, bildirimleri de açarsan cansın. Hepinizi seviyorum. Muah. C T R L S yaptım. Bir F beş attım, bak daha küçük. H ikiden bildiğim kadarıyla H altıya mı kadar olması lazım. Bir deneyelim hemen. H altı slash H altı çıktı. Ben adamım. Ben adamım. C T R L S dedim, bak bir iki altı. Gördünüz mü boyutu? Bu farkı da anlamışsınızdır. H bir en büyük. H iki bir tık küçük. H altı küçük. Böyle H üç, dört, beş, altı da var. Devam ediyor. Title da buraya yapıyor arkadaşlar. Bunlar böyle yani. Şunu getireyim. Anlamışsınızdır. Title dediğimiz yer web sayfasının içeriğinin etiketini oluştur. Yani sitenin başlığını veriyor gibi bir şeyiz burada. H'deki kalın yazmamızı sağlıyor arkadaşlarım, kankilerim. Siz burada şu an yani bu video çok kısa oldu ama kısa ve öz anlamışsınızdır umarım. Yani yapı taşlarını anladınız H T M L'de neyi ilk başta yazmamız gerektiğinin, e, taglara işte geçişleri anladınız ya, anladınız amına koyayım. Anlamadığınız yere yazın yoruma, cevaplayacağım kankilerim. İnşallah anlamışsınızdır kankilerim. Bu video bu kadardı. İkinci videoda biraz daha büyük proje yapacağız. Birkaç tane daha yeni tag getireceğiz. Onları göreceğiz. Yani daha öğreneceğimiz çok şey var kankim. Anla unutmayın. Sizleri seviyorum. Hadi görüşürüz. Öptüm ciğerlerim.